Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Neden Brawl Stars'tayım bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum. Minecraft'a gireceğim. Brawl Stars'a girmişim. Emirhan bu arada bir tane oda açtı arkadaşlar dün gece. Biz de orada ev yaptık bir iki tane. Hatta üç tane. Şimdi Minecraft'a giriyorum. Bu arada neydi?
VS atarız. Şeyde.
Dur ya, ev yapma challenge hem videosu gelir.
Hayır.
Ev yapacağız.
Hayır.
Ha ben yapacağım.
Hayır oğlum ya.
Ya bana ne, ben vs atmak istemiyorum.
Niye? Lan oğlum. Ben ismimi Steve yapmıyorum.
İnşallah odaların gitmemiştir. Arkadaşlar dün iki tane ev yaptım ben. Villa tarzı çok güzel oldu. O oda gitmiş mi?
Ha.
Bravo ya. Arkadaşlar biz odaları oluşturalım. Yani öyle gelelim sizin karşınıza. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bu arada yine bir tane oda oluşturuyorum. O odayı Emirhan'la silinmiş. Ben de silinmeyeceği için. Aman yapayım ismini. Yaratıcı.
Ha, çok yaratıcısın ha.
Arkadaşlar dün o kadar evimiz boşa gitti. Yani ben o kadar güzel evler yaptım.
Ben de o kadar güzel kule yaptım.
Yani ne kulesi, 6 4 blokluk ev yaptım bir tane.
Yok, kule yaptım.
Ben onları var ya 5 dakikada çizerim.
Tabi tabi. Aha inandım. Ha inandım.
Emirhan tamam. Bokunu çıkarma. Arkadaşlar odaya girsin. Ben geliyorum. Arkadaşlar bu arada Emirhan'ın dünyasını bulduk. Dosyalarını falan silmemiş. Bir hata oldu oyunda. Hemen giriyorum ben onun yanına. Bu arada benim yaptığım evleri ben göstereceğim.
Aha mavi oyun burada. Benim evimde ne yapıyorsun? İmansızın kızı.
Lan dur. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim biraz böyle kötü gelebilir çünkü ben hastayım. Hasta da değilim, bir şey de değilim. Heh. Aa, yağmur kapatsana, bir evlerimizi gösterelim. Arkadaşlar zaten göreceğiniz gibi, bekleyin bir saniye. Oyunun sesini sen kapat hemen.
Kapattım. Her git odaya kendine.
Evet arkadaşlar. Durun bir, hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim evim birinci. Böyle bir havuzum var.
Eline kılıç al da etrafı kırma.
Ya bir saniye kırmam ben.
Al vereyim ben sana.
Ya Emirhan iyi ver. At şöyle önüme.
Dur bir dakika.
Heh, arkadaşlar anlatıyorum. Bu ev benim. Böyle oldu gördüğünüz gibi. Emirhan çekilir misin evinden? Ya çekil, senin yüzüne zıplıyoruz. Arkadaşlar böyle bir katlı ferah. Burada kitaplık. Burada crafting table. Şey fırın, yatak. Böyle böyle oturmalık yerler yaptım. Tamam mı? İkinci evimize geçelim. Benim ikinci evim. Ha bu arada bunun bahçesi de var.
Durun çıkabilirsem buradan aynen. Böyle bir bahçem var benim. Tamam mı? Şöyle bir de havuzum var. Böyle güzel bir yer. Bu da Emirhan'ın evi. Emirhan'ın evini de göstereyim. Emirhan'da kamera olmadığı için. Şöyle göstereyim. Burayı böyle basıyoruz. Yani bu ev güzel değil o kadar. <laughs> Şaka. Öyle şunların içinde ne var lan bakayım. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar buna böyle böyle basabiliyorsunuz yani.
Hiçbir şey yok mu? Dolaplara bak.
Ne dolabı?
Bak burada dolap var. Mutfak dolabı.
He güzel.
Bak burada oturaklara bak.
Bir tane çalayım bari.
Git lan buradan.
Geri bıraktım tamam.
Bak buraya oturaklara bak.
Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Zengin fakir videosu gelsin, onu da belli edin.
Zengin ben olacağım. Otıma vurdun abi, senin kafanı kopartacağım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de şimdiki bu ev benim yeni yaptığım ev. Şimdi ya sen yardım ettin.
Yardım eden kim?
Sadece havuzunda yardım ettin.
Tamam abi.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir girişi var. Tamam mı? Bu kapılardan neden kullandığımı diye sorarsınız. Ben bu kapıları çok seviyorum. Alt katı böyle yatmalık, böyle kitap falan var işte. Şimdi ikinci katı gidelim. Evet böyle ikinci kata çıkılıyor. Kapımı açık bırakmışlar. Arkadaşlar böyle. Burada küçük böyle bir şeyler yaptım. İşte. Biz dün Emirhan'la savaştığımız için burada böyle şeyler var. Her neyse bu kadar önemli. Burası böyle küçük villa ev dediğiniz zaten böyle çok.
Atım benim geldiğim.
Şimdi şuradan böyle inelim. Arkadaşlar şimdi havuz evimiz, havuzu gösterelim. Havuz değil yani. Balıklar için böyle yaptığımız bir yer. Emirhan'la. Emirhan yaptı burayı. Işıklarını da ben yaptım sadece. Yani güzel bir yer oldu işte bu da. Şimdi ev kapışması yapacağız Emirhan'la.
Hayır.
Niye?
Sen yaparsan yaparım, ben yapmam.
Aman bana ne ya, sen ne yapıyorsan yap. Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Bu arazi şu böyle tahta olan yeri tahtadan ev yapacağız. Şu arkaları da kuarstan doğru bir evler yapacağız işte. Evet şimdi hemen geçelim yapıma. Şimdi şunu geç. Sen bana ne vereceksin biliyor musun? Bana siyah mı yapsam beyaz mı? Ya direkt şey yapak ya bunu. Yani. Arkadaşlar bazen böyle elim şuraya takılabiliyor. Çok konuştum. <clears throat> Yani girsin Minecraft. Arkadaşlar Minecraft'a girsin, ben hemen gireceğim videoya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Oyuna girdi hemen.
Gel gidi gel gidi gel gidi gel gidi gel gidi gel gidi gel.
Bana şimdi buradan ne lazım? Bana ne lazım? Bana bu lazım. Emirhan sus. Evet çit lazım. Bu kapıdan lazım. Benim böyle ilk Minecraft'a başladığım evlerden yapacağım arkadaşlar. İlk başladığım zaman. Yani hayatta kalma yapıyoruz yani ev.
İşte onlardan bir türüne diyemedim. O türden bir ev yapacağım arkadaşlar. Şimdi küçük bir ev olacak. Ben şöyle bir ev düşündüm aslında. Aa, dur bir saniye, dur dur. Yeri nasıl olacaktı ya?
Bak benim evim neredeydi?
Eminem bu arada bir tane ev yaptı arkadaşlar.
Sana ne? Yaptım mı yaptım.
Ya bir de kule yaptı küçük bir tane.
Yaptım mı yaptım. Ama iki tane yaptım VS'lik.
Arkadaşlar yaptığı ev de fazla güzel değil yani. Şaka şaka arkadaşlar, güzel. Çıkma çıkma. Emine ne yapıyorsun? Hayır ya, kalsın.
Bana ne?
Ya Emine ne yapıyorsan yap ya aman. Allah Allah. Senin burada şeyini çekemeyeceğim. Yaptığı evden bir pok olmaz arkadaşlar. <laughs> Diyormuşum. Ha. Blok koyamıyorum evet. Şimdi evet bloktan koyamıyorum. Ve ben bu dünyadan çıkarım. Ben böyle bir dünyada. Arkadaşlar.
Tamam dur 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 dur.
Yok yok yok. Arkadaşlar ben Eminhan'la artık bağımı kestim.
Arif tamam. Arif tamam. Tamam.
Hayır, Minecraft bir daha seninle oynamıyorum. Arkadaşlar bundan sonra Eminhan'la Minecraft videosu gelmeyecek. Brawl Stars belki gelir. O kadar.
Ya bunu ne yapacağım?
Bana ne? İstediğini yap. Ben bunu harici yaparım. Gelme odama da. Yeni dünya oluştur. Arkadaşlar şimdi şehir nasıl yapılır onu göstereceğim. Aban yaptım ismini. Tamam. Düz bir harita yapalım. Aynen.
Ben de buraya gari çay bahçesi yapayım.
Arkadaşlar şu an böyle şeyi mesela dersiniz yorumlara. Ya sen pink yapıyorsun falan diyeceksin. Arkadaşlar ciddi anlamda oynamayacağım ben bir daha Eminhan'la. Başlarım ben böyle işe de. Al o yaptığım evleri de TNT ile patlat.
Diyor.
Hı. Evet arkadaşlar şu an girdik. Evet ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Dur, aldığım malzemeleri şuraya geri dizeyim. Arkadaşlar benim kuzenim geliyor. Arif diye. Onunla da video çekebiliriz. Başka ne eksik? Slab lazım. Slab'ler buradaydı galiba. Aynen. Slab'imizi de alalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi şuradan biraz uzaklaşalım. Aynen burası yeterli. Şimdi bakın yapacağım ev nasıl bir şey olsa diye düşünüyorum şu anda. Nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey yapsam. Ağaç ev yapsam mı ya? Aynen ağaç ev yapayım ben.
Şimdi ama nasıl yapılıyordu o ağaç ev unuttum ki ben. Nasıl şöyleydi. Şöyle. Şöyle yanlarını dolduruyor muyduk? Arkadaşlar kesinlikle hiçbir fikrim yok ağaç ev yapımı konusunu. Hiçbir türlü bilmiyorum ağaç ev nasıl yapılır diye. Ya biliyordum da eskiden. Ama kaç yıllarında işte düşünün arkadaşlar.
Kaç yıl oldu?
Ne? Ben Minecraft oynamaya bir yıl oldu lan. Sanırsam böyle yapıyorduk. Aynen aynen. Ondan sonra böyle bir şeyler yapıyorduk. Tamam mı? Ondan sonra şöyle büyütüyorduk burayı da. Tamam mı? Ondan sonra şurada son bir kere böyle çekip galiba bu kadar. Yok lan bu kadar büyücü değildi lan. Arkadaşlar şu an o evi nasıl yapılacağını unuttum. Arkadaşlar boş verin burayı. <laughs> Burayı boş geçin. Evet hadi şu an ev yapalım normal. Tam orayı boş verin ya. Orayı kötü. Dur hatta biraz daha yakın olsun da. Dünya gerçi bizim. Yap şuraya doğru. Hı. Evet şu an 3. 1, 2, 3. Şöyle kapat. Arkadaşlar ev bu kadar olmayacak tabii ki. Şurayı kapat şöyle. 1, 2, 3. Evet böyle olacak. Böyle çekeceğiz videoyu. Çekeceğiz demişim ya. Evet böyle böyle nasıl olacak? Böyle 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 böyle. Arkadaşlar o zaman ben biraz susayım. Ev konuşsun.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Sela veriliyordu. Bugün bildiğiniz gibi cuma. Arkadaşlar ben böyle küçük bir şeyler yaptım yani. Ev daha hala hazır. Yani şu yerleri şöyle dizeyim. Şöyle ikili dizsem ne olur? Şöyle. Yok olmaz. Tamam. En iyisi normal. Arkadaşlar bugün saat 5.30'da Roblox videosu geliyor. 5.30'da. Bugün normalde Brawl Stars videosu çekecektik. Yani bir aksaklık oldu. Çekemedik. Minecraft'ta yarın ev kapışma videosu gelir mi bilmiyorum. Ama yarın bir iki video daha geliyor yarın. Her gün iki video atmayı düşünüyorum. Öğlenle akşam gibi. Şöyle. Şurayı da şöyle yapayım. Bu arada şu sabah yapayım şurayı. Gündüz yapalım. Evet şu an böyle oldu. Şimdi evin ana bölümünü yapabiliriz. Çatı. Çok çok. Şöyle yapalım. Hatta şu konuşamadım ya. Arkadaşlar hatta şöyle bir şey yapabilirim. Çatıyı şunun gibi yapabilirim.
Balkon çek.
Olmazsa. Evet, şu an oldu. Bir saniye. Şuraya şöyle şöyle 2 şuraya şöyle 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 yapacağız. Aynen. Arkadaşlar ev böyle olacak. Yani çatısı böyle olacak. Şöyle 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 olacak. Şöyle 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 olacak. Yok böyle olmayacak. Bir saniye. Bir saniye dur ya. Nerede ben simetrisizlik yaptım? Değil mi? Allah Allah. Bir yerde bir şeylik var ama. Dur bakalım sonra görüşürüz dur. Bak ne yaptın? Hı.
Arkadaşlar şurayı şöyle çekeyim. Yok, burayı da öyle böyle. Böyle olacak. Burası da böyle. Dur ya, dur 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 dur.
Kereste kralı.
Ne ettik biz?
Ağzını oynardım ya.
Emirhan susar mısın? Arkadaşlar kardeşim ne oynuyor derseniz Roblox oynuyor. Ben Roblox'u bıraktıydım. Ama telefon gelince bıraktıydım. Telefonum yokken normalde oynuyordum. Hem de baya baya bir oynuyordum.
Çatır çatır.
Yani şu an arkadaşlar PUBG videosu gelsin mi diye düşünüyorum şu an. PUBG kasar mı diye şu an düşünüyorum da. PUBG videosu gelir ya, yarın gelir. Şu an evimin çatılarını yapmak şeyim. Şöyle yapıyorum evimin çatısını. Evet, karşıya da şimdi benim yaptığım. Arkadaşlar siz de bu taktikle çok hızlı çatı yapabilirsiniz. Yani hele bir de ev kapışma videosu çekerken mesela atıyorum. YouTube kanalınız varsa kesinlikle bu çatıyı tavsiye ederim böyle. Böyle blok koymayın ama salaklık yaparsınız. Böyle koyun. Bir de düşürecek zaten de. Her neyse.
Kendininkinin arkasına koy.
Şunu getiremiyor musun hiç? Düşünemiyor musun bunu?
Nasıl bir ev yapıyorum bakayım.
Bana ne? Videoda izler bakarsın. Heh. Şöyle şurayı da çekelim arkadaşlar. Şöyle şöyle hızlı yapalım. Video uzamasın. Video 17 dakika olmuş. Güzel. Fazla olmuş. Şöyle evin şu kısmını da şöyle yapacağız. Yani arkadaşlar ev kapışma videosu çekerken mesela bir arkadaşınızla ev kapışma mı yapıyorsunuz? Video çekmiyor musunuz? Bu taktiği yapın. Video çekerken de bunu yapın. Ve çok işe yarıyor baksanıza. Çok hızlıca diktim mesela. Ya da benim profesyonelliğimden dolayı mı öyle? Bu tabi bildiğiniz gibi şuralara cam koyacağım. Evet. Çatı katı evi yapar mıyım bilmiyorum. Düşünüyorum. Şurayı bir kat şöyle kapat. Aynen. Evet böyle. Evet. Arkadaşlar ben bu çatıyı nereden öğrendim diye sorarsanız Garbarius diye bir tane kanal var. Oradan öğrendim. Hani çok eskiden izlediğim bir kanaldı. Şu an hatta izlemiyorum. Neden izlediğimi bilmiyorum ama şu an kim izliyor diye sorarsanız bileceksiniz muhtemelen. Arkadaşlar ben Enes Batur Çatur şeycisiyim. Yani öyleyim. Ha, Brawl Stars'ta Lazeli falan.
Hem Mami Hemen de izliyorum. Başka kimi izliyorum? YBJ izliyorum. Berat Ali izliyorum. Berat Ali biraz küçük de olsa.
Ama ben şöyle kaç para atayım kardeşime? 250.
Hı. Şöyle yap, şunu şöyle yap. Arkadaşlar ben bir çatıyı bitirip öyle geleyim yanınıza. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çatıyı yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle bir küçük bir minik bir evimiz var. Şimdi arkadaşlar slablerle buraya böyle şey yapacağım. Şuradan itibaren şöyle şuraya kadar kapatayım yani. Bir daha yapayım yani olur olmaz belki bir şey olur. Yani arkadaşlar Minecraft yüklediyseniz bir de ev yapmasını bilmiyorsanız yani Garbarius kanalını tercih ederim. Çok güzel evler yapıyor. Tabii daha değişik İngiliz kanalları var da biz mesela İngilizce fazla bilmeyen bir arkadaş tavsiye edeyim. Atıyorum adı Mehmet. Bak kesinlikle kafadan atıyorum Mehmet diye bir kişi, tamam mı? Yani gitsin Garbarius diye bir kanal yazsın oraya, tamam mı? Gitsin yazsın. Öyle şey yapsın işte. Ha bu arada arkadaşlar benim Instagram hesabım var. İsterseniz takip edin. Açıklamaya link bırakırım. Link dediğim işte. Şeyi bırakırım. Takip edebilirsiniz. Ama mutlaka etmeyi unutmayın. Takip etmeyi. Şu anda şöyle evi yapıyorum.
Kardeşim sen bana Power Simulator'da yardım edersin, ben de sana şimdi yardım ederim. Ayıpsın.
Şunu şöyle yaparsak. Yok, oraya koymamışız. Şuraya koymuşuz. Evet arkadaşlar şu an bunu böyle yaptık. Dur şu köşeyi de şuraya yapak. Burayı çitle kaplasam mı diye düşünüyorum aslında. Böyle yapalım. Buraya böyle küçük bir bahçe yapabilirim aslında olmazsa. Böyle küçük bir bahçe yapabiliriz demek ki. Şu yanı da yapalım ki yani evimize şeyler girmesin. Köpek, kedi falan.
Şurayı da aynısından yapalım. Yani buradan belki kediler geçebilir, köpekler de geçebilir de. Şu sabah da yapalım, videomuzu sonuna getirelim. Hatta durun bir saniye. Şimdi videoyu uzatacağım biraz. Tamam. Şunları şöyle koyalım. Heh. Nerede şu çiçekler? Şu sıralar çiçekli evler meşhur oluyormuş arkadaşlar. Ben de o yüzden şöyle alayım şunlardan. Şurası şöyle olsun. Birinci adım böyle. İkinci adım böyle. Üçüncü adım bunlar. Dördüncü adım da karışık. Bir bundan. Bir bundan. Bir bundan. Bir bundan. Bir bundan. Evet. Şöyle güzel bir bahçemiz oldu. Burayı da şu çiçeklerden kaplayabiliriz eğer isterseniz. Evet arkadaşlar, evin görünüşü böyle. Nasıl yapıldığını gerçek videomda anlatacağım. Şu an böyle yaptım. İş tasarımına fazla düşünmedim yani. Siz nasıl isterseniz onun gibi düşünebilirsiniz. Böyle karanlık işte. Yani siz mesela atıyorum bu evi yaptığınızda iç tasarımını ben yapmayacağım. Yaparım o videoda. Yeni açacağım videoda. Tamam mı? O yüzden ben şöyle yapıyorum üst tarafı. Çünkü üst taraftan bazen yaratıklar gelebiliyor. Gördüğünüz gibi böyle kaplanıyor. Evet, inşallah video güzel olmuştur. Hatta bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle dış modu açtım. İnşallah evim güzel olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu videoyu dediğim gibi 10 like gelirse bunun devamı gelecektir. Görüşürüz. Bay bay.